Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine ben. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Onun tarafında sizinle ilgili alınmış olan karar, sizin tarafınızda da alınmış olan bir karar ve ortak gelecek. Ne karar aldınız? Bitti dedikten sonra nasıl bir karar aldınız? Şimdi karşı tarafı, aklınızdaki kişiyi soruyorum. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili almış olduğu karar nedir? Kupa Kralı, aşk ve alanında sessiz sakin kalıyor. Duygularını gerçekten yönetebilen bir kupa kralı var burada. Yani duygularıyla değil de bu kişi zihniyle, mantığıyla hareket ediyor ama çok da seviyor. Aşık olan bir kupa kralı var. Şizofrene bağlamış. Sizi bırakmak istemiyor. Sıkı sıkıya sarılmış. Gitme, ayrılma durumları varsa aranızda, bitti dediğiniz durumlar varsa bu kişi bir şekilde buna engel koymaya çalışacak gibi görünüyor. Şizofrene bağladı, size alanında istediği ve sizin istediğinizi size vermek istemeyen bir enerji söz konusu karşı tarafta. Tılsım altılısı. Sürekli gitgelli durumlar yaşamışsınız. Birbirinizi üzmüşsünüz. Bitti, tekrar başla. Bitti, tekrar başla. Bitti, tekrar başla diye kendi kendinizi harap ettiğiniz durumlar yaşanmış. Ama bu kişi kendisini bir düşünceye, yani düşünme aşamasına almış ve mantıklı düşünerek burada tekrar bir şans daha vermeliyiz, bu ilişki bitmemeli dedikleri bir enerji. 4 kart daha alacağım. Siz onun aklından fikrinden çıkmıyorsunuz. Sizi çok düşünüyor. Her ne kadar ego çalıştırsa da sanki duyguları o kadar net ki size doğru, sizin sırtınızı döndüğünüzü düşünen birisi tamamen bitirdi diyor ve bununla birlikte kıskançlık enerjisi, ego, her türlü bağımlılık. Belki de bu kişiler şu anda sizinle alakalı bir hani madde kullandıkları, kendilerini içip sarhoş edebilirler, madde kullanabilirler. Bağımlılıklarla alakalı bir türlü kullanım şey var. Dile getirmek istemiyorum. Siz anladınız onu. Siz sırtınızı dönmüşsünüz. Bu kişi kupasını almış. Yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Ve kader çarkı. Kadersel olarak sistem onu bir sıkıştırmış. Ne yapacağını bilememiş. Sizin alanınızdan çıkamıyor bu kişi. Aşırı derecede de kıskanıyor. Sizi başkasına kaptıracağını düşünüyor. Bu durumu şifalandırmak, yani aranızdaki durumu şifalandırmak istedikleri enerji, siz onun hayatından çıktıktan sonra yokluk bilinci ve hayatındaki her şeyi beklemeye aldıkları durumlar var. Ve ben barışacağım, dayanamadım dedi. Ben onunla barışmak istiyorum. Bu zeytin dalını uzatacağım dedi. Her ne olursa olsun onu alanımda istiyorum. Para kralı. Ve burada dürüstçe gelmek isteyen bir enerji var. Çünkü bakın sizden uzaktan mutsuz, üzgün, ona sunulan hiçbir şeyi istemeyen, beğenmeyen, zevk almayan ve sizi uzaktan uzaktan izledikleri bir durum içerisinde. Evet, Tılsım Kraliçesi de geldi. Arkadaşlar, Tılsım Kralı ve Tılsım Kraliçesi de Kılıçası. Şimdi burada bir birleşme, bir araya gelme söz konusu ama Tılsım Kraliçesi'nin sırt döndüğü bir enerji. İster eril olun, ister dişil olun. Tılsım Kraliçesi'nin gerçekten bitirmek istediği, Tılsım Kralı'na bitti dediği bir enerji var. Ne olur? Bu kişiler küçük bir mesajla bu durumu düzeltmeye çalışabilirler ya da bir bahaneyle gelebilirler. Birli bir vadede size bir eylemi olacak bunun. Bu çırpınıyor. Bu egosunu yere indirmiyor. Sürekli kendisini haklı çıkarmaya çalışıyor. Ben haklıyım, ben haklıyım dedikleri bir enerji içerisindeler. Fakat bu kişiler haklı değil. Üzülen kişi siz olmuşsunuz. Sizi ezen kişi, sizi kullanan kişi konumunda bu kişi. Ve içsel dünyasını her ne kadar ego çağırsa, çalıştırsa da, insanlara sizden bahsetse de, hep kendisine haklı gösterse de pişmanlık enerjisi içerisinde olan, bakın ne kadar pişman. Hem de bunu eril enerjinin üzerine verdi arkadaşlar. Haksızlığı yapan eril enerji olabilir. Durumunuza göre alırsınız. Pişman olmuş. Peki eylemi olur mu bu kişinin?
Bir gece vakti bir mesaj söz konusu. Bundan küçük de olsa bir mesaj alacaksınız. Siz onun gözünde yıldız gibi parlayan, sizin adınıza dualar eden ve bu duaların da kabul olduğu bir enerji, her ne olursa olsun sizinle ilgili dualarını eksik etmeyen birisinden bahsediyoruz. Ama çok rabıtaya çekilmiş, çok üzülmüş ve sizinle de bir araya gelmek isteyen durum. Gelecek misiniz? Onu bir soralım. Kupa ikilisi sizi dünyasında istiyor. Sizsiz olmaz. Sizin değerinizi anlamış ve çok kıskanıyor. Sizi kaptırdım, kaptıracağım, gitti gidiyor dediği bir durum ve aranızdaki sorunları kavgayla çözmek isteyen, kavgayla gelen klasik bir kişiden bahsediyoruz. Alın, bakın. Kavgayla geliyor. Sizinle tartışmaya girecek. Siz yine sivri dilinizi kullanabilirsiniz bu kişiye. Bir laf sokuşturması yapabilirsiniz. Ve sonunda ne olur derseniz kestirip attığınız durumlar var. Gerçekten de hani bitti dediğiniz kılıç kraliçesi yeniden başlama ihtimali olmayan bir ilişkiyi nasıl yapılandırabilir? Sizi manipüle ederek, sizi aşağıya çekerek, sizi suçlayarak yeniden bir araya gelme enerjisi var. Bu dolunayda gerçekleşecek olan bir durum. Sekizli bir vade ve bu durumu da ben dengeye getiririm. Hem işi hem aşkı dengeye getiririm dedikleri durum. Sizi çok özlemişler. Sizi görmek istiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. İletişim var. Peki. Başka bir deste alacağım hemen. Benim kolektifim ne yapmalı? Kolektifim bu kişiler gelirse ne yapmalı? Alanınızda dik durun. Siz zaten kendi kazancınızı, ekmeğinizi kazanan, hiç kimseye ihtiyacı olmayan, çekici, güzel, akıllı, zeki birisisiniz. Ve hani emeklerinizin karşılığını yediğiniz. Peki bu kişiler sizin emeklerinizin ve aranızda bir ortaklık durumu olabilir. Bir görüşme ya da ortaklıkla ilgili bir konu olabilir. Bakın burada ortaklık kartını da verdi. Ve ölüm kartı, ortaklık bitti dedi. Aynen. Ortaklık bitti. Kişi, bakın tılsım dokuzlusu, bu ortaklığın bittiğine karar vermiş, bitiş vermiş. Karşı tarafta uzaktan izlediği durumları analiz ettiği bir enerji, belirli bir vadede iletişim söz konusu aranızda ve mantıkla hareket edecek olan ve tamamlanma isteği, yeni bir başlangıç isteği içerisinde olan bu kişiler artık engellendiğinin farkında olup bu sorunları çözmek için aynı çatı altına gireceksiniz. Barışma. Aldım, kabul ettim. Vallahi zor buldum kartları ve aşık birisi geliyor.